And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
Ben yanlışlıkla biraz uzun almışım bunu. Ay her yerim statik elektrik oldu. Deneyeceğim şimdi. Çok heyecanlı. Ay şuna bakın. Şu anda videoda ışık çok parladığı için görünüyor ama gerçek hayatta pek belli olmuyor burada bir şey oldu. Ha, lokum koymuşlar içine. Şimdi markete gidiyoruz ama güneş kremi sürdüm. Evden çıkmadan önce onu da atamadım. Hemen şu aynada onu halledeceğim. Fileye gideceğiz. Bizim evin yakınında file yok. Böyle değişik, çok güzel ve ucuza şeyler oluyor. O yüzden babamı fileye sürüklüyorum. Markete gideceğim. Dönüp sonra ders çalışmaya başlayacağım. Bu arada gözlüğümü bulamadım evde. O yüzden gözlüksüz çıktım. Hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Güneş de var. Bir güneş gözlüğü almam lazım ama benim yüzüme nasıl bir güneş gözlüğü uyar onu da bilmiyorum. Aslında gözlüğüm de yamuk. Yeni gözlük de almam lazım. Masraf üstüne masraf yani. Bakalım bir gözlükçüye gidip aslında bakabilirim önümüzdeki hafta. Mantıklı olabilir. Sponsorlu falan değil bu arada video. Ben sadece bir market bağımlısı olduğum için çok heyecanlanıyorum böyle şeylerde.
Bizim işlemlerde çok yakında var file ya. Keşke geldiğinde oraya gitseydin ben değil mi?
Olabilir. Şimdi kendime salata yapacağım. Ondan sonra da ders çalışacağım. Ya ben bugün bir türlü doymuyorum. Gerçekten sürekli olarak açım. O yüzden günü kapatabilmek adına kendime bir dondurma hakkı vermeye karar verdim. Ayt'ımı tekrar etmeye başlayacağım. Bugün bitirmek istediğim şeyleri yazdım. Burada da bu hafta bitirmem gereken ders dışı şeyler yazıyor. Bazıları zaten ödev, o yüzden hallolmak zorundalar yani.
Bu sabah bir seçmeli dersim için sunumum vardı. Not alacağız bu sunumdan ve en son notumuza yansıyacak. O yüzden önemliydi. Onu bitirdim. Bence fena geçmedi. Birkaç yerde takıldım ama genel olarak iyi hazırlanmıştık diye düşünüyorum. Grup sunumuydu. Bence hepimiz güzel bir şekilde atlattık. Hoca da beğendi diye düşünüyorum. Güzel şeyler söyledi çünkü. Ben son zamanlarda biraz fazla meşguldüm. Okula falan gidip geldim. Buraları bir yerlere de görüntülerini eklerim. Çok fazla ders çalışamadım. Bu hafta sonu, bu cuma, cumartesi, pazar bu açığımı telafi etmek istiyorum. Bir de laboratuvara gittiğimde bunları aldım. Bunlar bizim labda kullandığımız bazı eşyalar. İşte falconlar falan filan. Bunlarla birazcık elim alışsın diye evde böyle bildiğiniz su çekip bırakacağım. Pratik olsun. El alışkanlığı önemli sonuçta. Bir 15-20 dakika workout yaptım. Şimdi de kahvaltı edeceğim. Bu aralar şu şekersiz çikolatalardan çok yiyorum kahveyle beraber. Yani kalorisinde normal çikolatadan bir farklılık yok ama glisemik indeksi falan daha azdır diye düşünüyorum. Şekeri hayatımdan yavaş yavaş çıkarmak istiyorum aslında. Ama bu yaz birazcık fazla şeker tüketeceğim diye tahmin ediyorum. Ondan sonbaharda falan deneyeceğim. Bugün yine ağırlıklı olarak farmakoloji ve mikrobiyoloji çalışacağım ama patolojiden de bir konuyu temizlemeye çalışacağım. Şimdi başlıyorum çalışmaya. Gözüm seyiriyor. Görebiliyor musunuz acaba? Olmuyor. Şimdi yürüyüşe çıkacağım. Yürüyüşte de bir yandan daha önceden hazırladığım flash kartları çalışacağım. Bunları tabii iPad'imle yürüyemeyeceğim için telefonumdan bakacağım ama burada direkt açık diye buradan göstereyim dedim. Kendime devasa bir Türk kahvesi yaptım. Yani 2 Türk kahvelik kahve koydum bunun içine. İnşallah açılırım. Yarın da sınavım var. Çok açılmamam lazım aslında ama YOLO. Burada da bir arkadaşımı başıma diktim. Çünkü çalışamıyor idim. Bunu göstermeyeyim şimdi, belki istemez. Kendi başıma odaklanamayınca dedim ki başımda birisi olsun.
Kahveyle birlikte şu yanımda getirdiğim barlardan birini yiyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bu da Tia. O da şimdi ders çalışacak. Tıp istiyor.
Not çıkarmayı bitirdim. İlk ünite için daha bundan 3 tane falan daha yapmam gerekiyor ve çok vakit alıyor. Yani 1,5 saatte anca bitti. Nasıl yetişecek bugün 4-5 tane bölüm birden bilmiyorum. Bakalım.